Trafik kazası nedeniyle tazminat davasını kimler açabilir? Yaralanmalı trafik kazalarında ya da ölümlü trafik kazalarında dava süreci ne kadar sürüyor? Yani açtı, ilk baştan anlatırsak. Sigortaya dava açmadan önce başvuru zorunluluğu, arabulucu zorunluluğu bunlar var mı? Bir hafta aradan sonra yeni bir konuyla karşınızdayız. Bu hafta trafik kazası sonucu açılacak tazminat davasının dava süreci ve neler yapılması gerektiğini konuşacağız. Bugün soruları ben soracağım. Melek Hanım cevaplayacak. Merhaba Melek Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim gayet. Bu hafta biraz yorucuydu.
Evet, aynen doğru söylüyorsunuz.
Haftanın son günü üstümüzde duruşmaların yoğunluğu var.
Doğru söylüyorsunuz. Başlıyorum sorulara.
Elbette buyurun.
Trafik kazası nedeniyle tazminat davasını kimler açabilir?
Trafik kazası sebebiyle tazminat davalarını trafik kazasının mağduru kişiler açabilir. Yani eğer trafik kazası sonucu vefat eden kişi varsa onun yasal mirasçıları ya da yaralanan kişinin kendisi, şirketse şirket tüzel kişiliği başvuruda bulunabilir, dava açabilirler.
Yani sürücü, yolcu, yaya, evet ne durumda olduğunu, evet zarar gören kim olduğunun şey olmadan bunlar dava açabilir.
Tabii tabii, yani zarar gören. Evet.
Peki bu yaralanmalı trafik kazalarında ya da ölümlü trafik kazalarında dava süreci ne kadar sürüyor? Yani açtı, ilk baştan anlatırsak.
Şimdi tahkimde açılan davalar var. Bir de normal yerel mahkemelerde açılan davalar var.
Evet.
Tahkimde açılan davalar sigorta şirketlerine yoluyla başvuru yapıldığında daha kısa sürede sonuçlanıyor.
Evet.
6 ay, 7 ay gibi sürelerde sonuçlandığı oluyor.
Evet.
Yaralamalı trafik kazalarında bazen ileriye dönük maluliyet hesabı için bir yıl sonrasına rapor isteyebiliyorlar. Tabii onları ayrı tutarak söylüyorum. Minimum 6 ay diyebiliriz yargılama süreci.
Evet.
Tabii karşı taraf bunu temyiz ediyor mu, etmiyor mu ona göre de değişiyor. Yani temyiz edildiği takdirde sigorta şirketi tarafından
Dava sonunda uzlaşabiliyorlar bazen.
yani uzlaşılmadı, evet uzlaşılmadığı ve kararın temyiz edildiği düşünüldüğünde de temyizde bir yıl ila 1,5 yıl arasında dosya kalabiliyor.
Evet. Sigorta firmaları.
Eğer genel mahkemelerde dava açılırsa yargılama süreci 1,5-2 yıl gibi sürüyor. Yine temyiz edilirse temyizde bayağı, yani istinaf edilirse özür dilerim.
İstinaf ve temyiz, evet.
İstinafta bayağı vakit alıyor dosya.
3-4 yıl daha sürüyor yani.
Maalesef evet, yani genel duruma bakıldığında genel mahkemelerde 3-4 yıl yargılama sürebiliyor, daha fazla da olabiliyor.
Peki Melek Hanım, sigortaya dava açmadan önce başvuru zorunluluğu, arabulucu zorunluluğu bunlar var mı?
Evet tabii, yani sigorta şirketine karşı dava açılacaksa ya da tahkim yoluna başvurulacaksa mutlaka başvuru zorunluluğu bulunmakta sigorta şirketine. Her sigorta şirketinin ayrı bir prosedürü var. Onun için öncelikle sigorta şirketini arayarak kimi maille kabul ediyor, kimi iadeli taahhütlü posta yoluyla başvuru kabul ediyor. Öncelikle sigorta şirketinden hangi yolla başvuru kabul ettiği öğreniliyor. Ondan sonra sigorta şirketine başvuru yapılıyor. Sigorta şirketinden olumlu bir dönüş olmaz ise Arabuluculuğa başvurmakta dava şartı, zorunlu dava şartı.
Evet. Melek Hanım, peki dava süreci nasıl ilerliyor?
Öncelikle kişi vefat ettiyse yasal mirasçılar, veraset ilamı gerekiyor.
Evet.
Veraset ilamına göre yasal mirasçıları destekten yoksun kalma tazminatı talep edebiliyorlar. Destekten yoksun kalma tazminatı için öncelikle kusur raporu, sonra bir aktüerya bilirkişi raporu gerekmekte.
Evet.
Bunlar alındıktan sonra hesap doğrultusunda dosya ıslah ediliyor ve karar aşamasına geliniyor. Bir de manevi tazminat boyutu var. Manevi tazminat alınabilmesi için ise yani yasal mirasçı olma zorunluluğu bulunmamakta. Yani bir gencin vefat ettiğini düşünürsek mesela annesi babası yasal mirasçıları, ama bu çocuğa babaannesi baktıysa, babaannesiyle arasında güzel bir bağ kurulduysa babaanne de manevi tazminat talep edebilir. Ya da nişanlıysa nişanlısı da manevi tazminat talep edebilir. Yani destekten yoksun kalmayla manevi tazminat onlar için yasal mirasçı olma zorunluluğu yok her zaman.
Anladım.
Bir hani insani bir bağ olması şartı aranıyor. Yani ölümünün ona çok ciddi derecede elem ve keder yaşatmış olması gerekiyor.
Peki Melek Hanım, bu davada görevli ve yetkili mahkeme hangisi?
Asliye Hukuk Mahkemesi görevli eğer şahsa karşı sigorta şirketi yoksa, sigorta şirketi varsa iki yoldan gidilebilir.
Sigorta firma, evet.
Ya ticaret mahkemesinde, genel mahkemelerde dava açılabilir ki süreç uzun, onu tavsiye etmiyoruz. Biz genellikle tahkime başvuruyoruz.
Tahkim.
Evet, yani tahkimde arabuluculuk, ya az önce bahsettim, hani tahkim yoluna başvuru için arabuluculuk dava şartı değil. Ama eğer genel mahkemelerde dava açacaksanız, yani sigorta şirketine de ticaret mahkemesinde dava açacaksanız o zaman arabuluculuk aşamasını geçmiş olmak gerekiyor. Sigorta şirketi varsa Asliye Ticaret Mahkemesi'nde, sigorta şirketi yoksa, şahıssa karşınızdaki kişi Asliye Hukuk Mahkemesi'nde dava açıyorsunuz.
Asliye hukuk. Peki trafik kazalarında Zamanaşımı süreleri nelerdir?
Trafik kazalarında 2 yıl ve 10 yıllık Zamanaşımı uygulanır. Eğer bedeni bir zararınız yoksa, hasar talep edilecekse 2 yıllık zaman aşımına tabi. Eğer bedensel bir zarar oluştuysa ya da ölüm gibi bir durum oluştuysa uzamış Zamanaşımı ya uzamış ceza Zamanaşımı uygulanır. O da 10 yıldır.
Melek Hanım, cevaplarınız için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. İyi günler dileriz.
İyi günler dileriz.